C H P Edirne Belediye Başkan Adayı Filiz Gencan Akın'a destek vermek amacıyla Avcılar Belediye Başkanı Turan Hançerli ve İstanbul eski Milletvekili Bihlun Tamaylıgil Edirne'ye geldi.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Güzel kardeşim.
Tamaylıgil ve Hançerli, Edirne Belediye Başkan Adayı Filiz Gencan Akın'la birlikte esnaf ziyareti gerçekleştirdi.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim. Hayırlı Ramazanlar.
Akın, emeklilerin büyük ekonomik sıkıntı yaşadığını ifade ederek emeklilere yardımda bulunacaklarını söyledi.
Emeklilerimiz tabii ki en e, şu anda sıkıntılı gruplarımızdan, değerli kıymetli büyüklerimiz, onları çok önemsiyoruz. Gerçekten çok ciddi ekonomik zorluk yaşıyorlar. Biz bunun farkındayız. Biz onların en azından tabii ki bu olumsuz durumlarına bir nebze olsun yardımcı olabilmek için onlarla ilgili de biliyorsunuz projelerimizi açıkladık. Doğalgaz, su, elektrik faturalarıyla ilgili aynı yardımda bulunacağız kendilerine de. Keşke elimizden daha fazlası gelse ama bunun yanı sıra üreteceğimiz diğer sosyal politikalarımızla da onların yanında olmaya devam edeceğiz.
Tamaylıgil ise yaptığı açıklamada Türkiye'nin artık sorunların değil çözümlerin ülkesi haline gelmesinin Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarılı yerel yöneticilerinin uygulayacağı politikalarla mümkün olacağını ifade etti.
Türkiye artık sorunların değil çözümlerin ülkesi haline döneceği önümüzdeki gelecekte Edirne'den Kars'a, İstanbul'dan Ankara'sına, İzmir'ine Türkiye coğrafyasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarılı yerel yöneticilerinin e, uygulayacağı politikaları ve projeleri yaşayacak ve artık geleceğin önündeki o karanlık baskılar kalkıp laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti ve bir Atatürk'ün kızı olarak Atatürk Cumhuriyeti'nin geleceğini Tuzla Edirne örnek olacaktır. Güzel bayramlar yaşatsın. Şimdiden bayramınız kutlu olsun adayımız. Belediye başkanımızı getirdim size. Gördüm. Hadi iyi günler.